Evet, yaza hazırlanıyoruz. Yaza hazırlanırken yazın bu kadar hızlı geleceğini düşünmüyorduk. Hatta ben geçen gün sizlerle bir trench coat fotoğrafı paylaşmıştım ve iki hafta giyerim dedim ama hayır, işte bugün görüyorsunuz ki tişörtleyiz. Peki hava durumu bizi nasıl etkiliyor? Ee, hava durumu aslında bakacak olursanız güneşli havalar serotoninle etkiliyor bizi. Aslında daha heyecanlı, daha enerjik olabiliyoruz. Ancak bazı insanlar kapalı havaları da sevebiliyorlar. Ee, daha içe dönük insanlar, daha depresif insanlar, daha duygu durumu çökkünlükte olan insanlar o havaları da sevebiliyorlar. Ee, ancak hava durumu bizim psikolojimizi oldukça etkiliyor. Yani güneşli havalar özellikle çoğu insanı daha motive, enerjik etkileyebiliyor. Ama tabii ki beslenme de önemli. Ben de bu e, asistanımın yaptığı güzel bowl ile beraber hem güzel besleniyorum, e, hem de böyle seans arasında sizlere havanın ne kadar psikolojik etkisinin olabileceğini anlatmak istedim. İzmir'de de geçiş çok hızlı oldu. Bunları size söylemek istedim. Kendinize iyi bakın. Havanız güzel olsun, ruh sağlığınız güzel olsun.